Alınmasına karar verildi ama riskleri vardı. Ünlü oyuncu Burcu Kara geçirdiği ameliyat sonrasını anlattı. Hastane odasına yaptığı paylaşım ile sevenlerini endişelendiren ünlü oyuncu Burcu Kara sağlık durumunu anlattı. Ünlü oyuncu geçirdiği ameliyat sonrası sağlık durumu hakkında takipçilerine bilgi verdi. Ünlü isim yaptığı açıklamada tabi hastane önüyle fotoğraf koyarsan sonrasını göze almalısın. E hayat hep iyi, güzel ve sağlıklı anlardan ibaret değil. Her şey insanlar için değil mi? Ben de olduğu gibi biriyim. Zaten alışıksınız filtresiz hallerime. Uzun zamandır kafamda benimle yaşayan bir arkadaştan kurtuldum dün. Son bir yılda çok büyümeye ve bizi düşündürmeye başlamıştı. Alınmasına karar verildi ama riskleri vardı. Çok araştırdık, konuştuk, görüştük hocalarla. Sonra üşenmedik, Ankara'ya geldik ve Hakan Hoca'yı bulduk. Tavır hayatta her şeydir benim için. Bir lafı yüzünden doğumuma iki gün kala doktorunu değiştirmiş insanım ben. Şu anda iyi ki böyle bir karar vermişim. Konuştuğumuz tüm riskleri atlattık beraber. Kendisine ve ekibine, tüm hastane çalışanlarına büyük saygı ve teşekkürlerimle. Arayan, soran, yazan tüm sevdiklerime de teşekkür edip cevap vermiş olayım. Hepimize sağlıklı bir ömür dilerim ifadelerini kullandı. Ünlü ismin halen hastanede tedavi görmeye devam edeceği de öğrenildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.